Şimdi şöyle, sizin de söylediğiniz üzere genel olarak son süreçte özellikle hapishanelerde birden fazla hak ihlalleri yaşanmakta. Bu durum özellikle kadın mahpuslar açısından daha çok sıkıntıya yol açmakta. Bunun da sebebi şu ki özellikle son dönemde bilerek sistem ve politika haline getirilen şu husus var. Genel olarak bütün mahpuslar üzerinde uygulanan belli politikalar söz konusu olsa da özellikle kadın mahpuslar açısından cinsiyetçi yönelimler söz konusu. Bizim sürekli söylediğimiz şöyle bir husus var. Hapishanelerde bulunan mahpuslar belli bir ceza yargılaması sonrasında her ne kadar mahkum edilip belli bir süreye hapishanelerde tutulsa dahi bu durum onların belli haklarının sınırlanmasına ya da hiçbir şekilde kullanmaması anlamına gelmemektedir. Kanunda da birden fazla haklarının olduğu zaten yazılı. Bunlar avukatla görüşme hakkı olsun, ziyaretçi hakkı olsun, işte hediye kabul etme hakkıdır, ifade özgürlüğüdür, tedavi hakkı, sağlığa erişim hakkı gibi birden fazla hakları mevcuttur. Türkiye hapishanelerinde her ne kadar son dönemde özellikle denk geldiğimiz hak ihlalleri bu durumun aksinin yapılmaya çalışıldığını bize göstermektedir. Yani bahsettiğimiz üzere kanunda yazılı olan haklar bellidir. Bunlar uygulandığı zaman aslında hiçbir sorun ortada kalmazken Türkiye'de aksine bir uygulama ve politika söz konusudur. İdarenin ve yetkililerin kafasında olan aslında söz konusu uygulamaların da bize gösterdiği şöyle bir husus var. Sanki kişiler mahkum olduktan sonra hiçbir hakka sahip değilmiş, ömürlerinin sonuna kadar cezaevlerinde, hapishanelerde kalmak zorundaymış gibi bir politika söz konusu. Az önce de bahsettiğimiz üzere genel olarak yaşanan hak ihlalleri özellikle kadın mahpuslar açısından son dönemde daha çok zorlamayla ve baskı altında geçmekte. Örneklendirecek olursak da yaşanan hak ihlallerinin başında son dönemde özellikle işte yaşanan sürgünler, infazlarının yakılması, sürgünler sonrası kadın mahpusların özellikle gönderildikleri hapishanelerde çıplak aramaya maruz bırakılması, <clears throat> yine ağız içi arama dayatmasının yapılması gibi bahsettiğimiz cinsiyetçi yaklaşımlar söz konusu. Örneklendirecek olursak yakın zamanda da gerek Amed Kadın Hapishanesi'nde gerekse Türkiye'de bulunan diğer hapishanelerde yaşanan birden fazla sürgünler söz konusu oldu. Amed Kadın Hapishanesi'nden Sincan'a, Şakran'a, Kayseri Bünyan'a gönderilen kadın mahpusların isimlerini ve ailelerinden aldığımız başvurular sonrasında kendileriyle yapılan görüşmelerde bize şunlar aktarıldı. Gerek bulundukları hapishanelerden diğer hapishanelere götürülürken gerekse de orada bulundukları süre zarfında Özellikle ilk aşamalarda çıplak aramaya maruz bırakıldıklarını, bunun yanı sıra odalara yerleşimleri yapılmadan evvel bazılarının tekli hücrelerde tutulduklarını, tekli hücrede bulundukları süre zarfında özellikle geceleri ceza infaz koruma memurları tarafından odalarına bilerek bilinçli olarak ışıkların tutulduğunu, bu şekilde rahatsız edildiklerini tarafımıza iletmişlerdi. Bunun dışında yine ayakta sayım uygulaması, özellikle kadın mahpusları üzerine gidilmeye çalışılarak bilerek özel bir politika haline getirilmeye çalışılmakta. Kadın mahpuslar bu hususu kabul etmedikleri zaman da disiplin soruşturmaları tehditiyle karşı karşıya kalmaktadırlar. Bunun üzerine de ayrıyetten kadın mahpuslar yine açlık grevlerine başlamakta. Açlık grevlerine başlayan kadın mahpuslara yine bahsettiğimiz üzere disiplin cezaları verilmekte. Disiplin cezaları da en uç seviyede, yani hücre cezaları olacak şekilde ve birden fazla disiplin cezaları söz konusu. Şöyle bir politika söz konusu aslında mahpuslar açısından, özellikle hasta mahpuslar açısından. Onlara göre sanki hapishanelerde bulunan mahpuslar ömürlerinin sonuna kadar hapishanelerde kalmak zorunda ve adeta ölene kadar da orada kalmaları onlara hakmış gibi bir politika izlenmeye çalışılmakta. Nitekim savcılığın da hastanelerin verdiği raporda, özellikle ATK'lerin verdiği raporlar da bizlere şunu gösteriyor. Yani mahpuslar yaşamlarının sonuna kadar cezaevlerinde kalmak zorundaymış gibi. Söz konusu bu üç kurumun verdiği çelişkili raporlar üzerinden hasta mahpuslar tahliye edilmemektedirler. Bizlerin yapmış olduğu birden fazla infaz erteleme başvurularında da karşımıza çıkan özellikle iki gerekçeleri söz konusu. Bunlardan biri ya mahpusların tehlikeli bulunmaları sebebiyle dışarıya çıktıkları zaman yine bir tehlike arz etmeleri söz konusuymuş gibi gerekçe kurulmakta. Ya da durumları her ne kadar tehlikeli olsa, ağır, ciddi olsa bile bu husus göz ardı edilerek aslında hala hapishanelerde kalabilirmiş, kendi yaşamlarını idame ettirebilirmiş gibi gerekçeler önümüze konularak aslında hala tahliye olmaları gerekirken tahliye olmayan ya da tedavileri engellenen hasta mahpuslar, şu an hala başvuruları devam eden hasta mahpuslar var.